Çalı çırpı değil dünya, bilinsin isteriz. Bugün dünyanın ruhsal kodları birleşik aile olarak buraya göz, söz ve güç olarak toplandınız. Ayrı gayrı bitmiştir. Kaftan giyen dünya artık yeni bir dünya olacak. Bu dünya Allah'ın tohumudur. Bire hizmet, ilme hizmetten ötedir. Bilmenizi isteriz ki dünyanın ruhsal kutsal ışıması başlayacak. Cemaatlerin hepsi bugün burada kendi yoğunluklarıyla dillenecekler. Düzeni kurmak sorumluluğu bizimdir. Ve biz düzeni kurarken hediyeler dağıtılacak tüm sessiz sevgili kaynaklara. Allah'ın tahtında insan oturmaktadır ve insan ekmeğini kendi yoğuran, yüreğini kendi kodlayan, tohumlarını kendi yaşatan bir insan olarak işte bu insan birliğimizdir. Sizler ve bizler bütünlüğümüz. Şimdiye kadar yaptığımız tüm çalışmalar ekip dahilinde, ekip halinde yapıldı. Buraya toplanan her yaşam kaydı birliğimize ait değildi. Bitki, hayvan ve tüm sessiz sayfalar bizim zaman sayfalarımız olarak kodlanıp tohumlanmıştı. En el hak der insan ve der ki ben Allah'a hak oldum. Ama Allah kaynaktadır ve o kendini kendi dürümlerinde diller. En el hak der insan ve der ki ben Allah. Allah ağrı, sızı duymaz, sadece aşk duyar. Ben Allah ve Allah ilmin sanal boyutlara ses kaftanını giyip inişi. Biz dünyanın ruhsal kodları olarak doğan birlikler bugün buraya birleşik ışık halinde inmekteyiz. Savaş yoktur dünyada. Dağlar savaş insanın dünya sessizliğindeki diriliklerle savaşı olmalıydı. Ne var ki dünya kendinde, kendi yüreğinde, yüceliğinde savaştı. Kervan insanla, insan Allah'ın tahtında demiştim ya, İş buydu. Hepimiz bütüne hizmetçiyiz. Ben Allah ve ben kahhar olan insan ve yaşam. Bunu diyebilmek sorumluluktur. Hepimiz bunu demeliyiz, diyebilmeliyiz. Sınırları kaldırdığınız zaman birlik kaftanını giyecektiniz. Birlik kaftanı ilim kaftanıdır. İlim kaftanı ağır yüktür. Taşıyan giyer. Ve sizler bu yükü taşıyacak olanlar, bu kaftanı giydirdiklerimiz olanlarsınız ki çantanızda insan doludur.
Ki insan altın bir tohumdur. Bunu anlayan var mı? İmparatorluk kutsal ışıkları diyorlar ki, emin olun Allah levh-i mahfuzun kutsal ışığında kendi yoğunluğunu kontrol edebilen de dillenir. 5 dünya kürsüsü var bugün bu meclisle birlikte. Her gün dünyanın kutsal ışığı yanar ve bu aşk Allah'ın aşkıyla, kaynağın ışığıyla, bütünün yüceliğiyle dünyayı diller. Biz zaman sayfalarında bütüne güçlü ilimle gelenler ekmek yaptık. Ekmek Allah ilmiyle yapıldı ve ağır yüktür. Biz bu ekmeği tüm insanlık için yoğurduk ve tahladık, katladık, kodladık, düzene kattık. Bildirdik ki biz Allah'ın dediğini diyenleriz. Canlarım, Allah dini haktır diyemeyiz. Allah aşktır. Kim bilir ki Allah Samanyolu galaksisinin ışık kodlarıyla da dillenir, birler kabında, ışık kaynaklarında da dillenir. Tüm kürsülerde, tüm gürzilerde dillenir ve bizde dillenir. O bir Allah kaydıdır. Can sıkacak hiçbir şey yok burada. Sıkıntı yok ama sıkılan varsa çıkabilir. Ben dünya, bütüne hizmetçi olan dünya. Dünya ilmiyle burada olan birliklerin hepsi dünyadır burada. Muktediriyetle bu görev taşınır. Allah'ın Tanrı olduğu söylendiğinde tabiat küçüldü. Kürsi, Allah'ın kürsüsü gürzi kayıtlarını dünyadan aldı. Canlarım, insan 40 kapının ışığında kendini hak ettiği zaman bütün onu hak eder. Ki biz Allah'ın tahtında olan insana ışık deriz. Ayrılık bitsin Allah. Biz seniz. Bunu dedik biz Allah'a. Ve o dedi ki ben Allah ve sen Allah. Öyleyse Allah yasa. Yarınların tabiatındaki ışık. Her şey o ve biz oyuz. Öksüz yetim değil insan. Onunladır. O kim? O birliktir. Peker Bey'in dediği gibi birlik, ahad. İşte Allah, hepimiz, o, bütünlük. Bunu anlamamak mümkün mü? Biz Allah olan birlik. Her birlik bir kayıt tahtında Allah olur. Bunu anlayabilir miyiz?
Her tür insan çerçeveli olarak dünyada çalışmaktadır. Maya tuttuğu zaman o insan birlik kaydı olur. O insan ekmek yaptığında ışık kabı olur. Işık kapısı olur. İşte o insan sınırları kaldırdığınız zaman yarın olur. Cemaatinizde dünya yarını kodlamaktadır. Din ilminde yarın olmaz. Aşk vardır ama yenilik yoktur. Sel alır yolu, Allah orada. Sevgililer, Allah seldir orada. Ama biz o Allah'ta sınırız. Ayrı gayrı yok canlarım. Emin olun ki dünya hepimizindir. Ama bütün dünyalar gibi bu dünyada da ekmeği yapanlar yarın için yasaları koyanlardırlar. Yasa iştir. Hepimizin işidir. Ve biz Allah ilmiyle kendi yüreklerimizde yasal sayfalanışı da yaptık. Dünya yeni döneminin kontrolünü kurdu. Yeni dönemin kaynağında insan eşiğin eşiğidir. Sevgililer, beta tabiatına iniş başladı. Nedir beta? Ekranın her anda sizleri dinlediği bir sayfada hepiniz an sayfalanışında teknolojik olarak ışık halinde yaşam sayfalanışını yapabileceğiniz bir kayıttır. Beta kaydı. Hepiniz ışık halindesiniz orada ve ışığınız Allah ilmiyle tüm sessizlikleri dürümleyecek dürümde, hala dürümlerdeyiz, ışımaya başlıyor. Ama bu ışıma maviyi aşmış bir ışımadır artık. Siyahı kodlayan bir ışımadır. Teta kodlaması yapılır orada ve teta kodlaması ekranda sizi diriler olarak dinleyenlerin tümünün bildiği bir kaynaktır. Tanrı'nın ışığıdır orada mevcut olan ve teta titreşimde hepinizin birleşik ışığı yeni bir dönemin kürsüleri olarak bütünün gücünü devreye alır. Dans eder dünya yüceliklerle bütünde ve biz o dansla en yüce ışıklar halinde tetayı dinleriz. Allah'ın tartısında o var artık. Yeni dönem için hepinizin cevhere kendi yüceliklerinizi indirmenizi beklemekteyiz. Kendi yolunuzu bulmanızı ve tohumlarınızı korumanızı beklemekteyiz. Altın toplum olarak dünyanın ruhsal Kur'an'ı olan sizlere hepimiz öz göçle kükreyen ilim veriyoruz ki bu ilmi hepinizin teknolojik olarak dinleyebilecek durumda olmanız bizleri mutlu edecektir. Arkon insan Atlanta ana kaftanını giymiştir. Atlanta ana kaftanı ağır yük değildir artık bu meclise. Çünkü bu meclis ilmin kaydıdır.
Havonia insan Allah ve biz oyuz. Çünkü o insan aşk ve biz hepimiz şavk, hepiniz sevgiyle kucaklandınız canlarım. Şimdilik bu.